Diz eklemleri bozulmuş, ağrı ve hareket zorluğu yaşayan hastalara doktorlar tarafından diz protezi ameliyatı önerilmektedir. Dizlerindeki rahatsızlığın diz protezi ameliyatı ile çözülebileceğini duyan hastalar genellikle orta yaşın üzerindedir ve bu kişilerin çoğu hipertansiyon, kalp hastalıkları, şişmanlık, akciğer sorunları, şeker hastalığı veya böbrek sorunları ile de uğraşmaktadır. Bu hastalar genellikle kendilerine ameliyat önerilince diğer hastalıkların bu ameliyata engel olduğu düşüncesindedir ya da diğer sağlık sorunlarının ameliyatla artabileceği endişesini taşımaktadır. Böyle hastaların genel sağlık durumu ile ilgili çok yönlü bir değerlendirme ile ameliyata hazırlanmaları gerekmektedir. Ameliyat öncesi tansiyon, kan şekeri, akciğerleri ve kalp fonksiyonları gözden geçirilmeli ve gerekli tedbirler alınmalıdır. Ameliyat öncesi psikolojik değerlendirme ve hazırlama da çok önemlidir. Hastanın gündelik yaşam aktiviteleri, ameliyat sonrası beklentileri gözden geçirilmelidir. İyi bir ameliyat öncesi değerlendirme sonrasında ameliyat başarısı çok çok artacaktır.